Ünsal'la senden umudu kesmiştim. Vallahi bu benim için, hatta belki de hepimiz için büyük bir sürpriz oldu. <laughs>
Ben de çok heyecanlıyım.
Ya benim herkesten bir ricam olacak.
Söyle.
Ben şimdi Ünsal'a söylemek istemiyorum bunu. Kimse ağzından bir şey kaçırmasın, olur mu?
Aa, neden Hale?
Neden?
Heh. İyi insan lafın üstüne gelirmiş derler. Ünsal arıyor.
Amca ne olur ağzından bir şey kaçırma, tamam mı?
Efendim Ünsal'cığım? Tamam. Nereye? Tabii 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 gelirim. Gelirim görüşürüz. Tamam tamam.
Ne dedi?
Ya bir uğra şöyle bir oturalım, biraz dertleşelim dedi.
Hmm.
Bu saatte.
Evet.
Yani sen de kalkıp gideceksin öyle mi Ferruh?
Evet, gideceğim. Eh. Eh, bana müsaade. Ya Haleciğim sen şimdi bu güzel haberi niye Ünsal'a vermek istemiyorsun?
Amca ben şimdi yani hazır hissetmiyorum. Hazır hissettiğim zaman kendim söylemek istiyorum ona, tamam mı?
Tamam canım, tamam, tamam.
Aa, Ferruh, yani geç oldu, yatacağız. Bence Ünsal'ı ara, geç oldu, gelemem ben de.
Bir konu hakkında diretiyor mu? Siz tam tersini söyleyeceksiniz. Hatta ondan daha fazla direteceksiniz. Diyelim size bağırdı. Siz daha çok bağıracaksınız.
Olmaz Tülin. Gideceğim. Bir karışma ya, bir karışma. Allah Allah.
Aa, bu delirdi ya. Yani beni de delirtecek.
Vay, bu niye açılmıyor bu kapı ya?
Kardeşim sakin olsana. Ana- anahtarı kıracaksın ya.
Allah Allah. Ulan bu anahtarla kapı açmak ne zor hikayeymiş be.
E alışmışsın tabii düz kontak yaşamaya. Anahtar görünce yadırgadın. Ya.
Ya. Allah Allah.
Ya kardeşim sakin ol.
Of.
Sen ne yapıyorsun birader ya?
Ne ne yapıyorum?
Ya ayarın bozuldu, ayakta duramıyorsun ya.
Ayar mı kaldı lan bende? Sahte nişanlıktan sonra az kalsın bir de sahte baba oluyorduk ya. Allah'ım ya. Kimsenin saygı duyduğu yok lan bana. Resmen Zehra'yı hamile bırakmakla suçlandım.
Kardeşim işte sen bu kızla zaten evlenmeyecek misin? Niye takıyorsun ki?
Ayakkabı niye çıkmıyor şimdi?
Dur dur ben basayım bir dakika. Çıkar.
Ya.
Ya evleneceğin kız zaten. Bırak Allah Allah, ne güzel baba olursun. Fena mı?
Şevket saçma sapan konuşma. Bak yine saçmalamaya başladın ha. Öf!
Oğlum fena mı lan? İşte düzenin olacak fıstık gibi. Baba olacaksın, ev falan. Daha ne?
Ulan Şevket!